Sevgili Futbolun Arka Odası izleyicileri, programımıza hoş geldiniz. Bu haftaki programımızda Spor Toto Süper Lig'in yirmi birinci haftasında oynanan maçları değerlendireceğiz. Maçları değerlendirmeye başlamadan önce bir duyurumuz var. Gümüşhanemizde S M A hastası bir kardeşimiz var. Bunun için yardım kampanyası düzenledi. Bizden de elimizden geleni yardım yapacağız. Gönlünüzden ne koparsa e, yapın, atın, dekontlarını bana atarsınız. E, ka-, kişisel hesaplarım kanalda var. E, bu kardeşimiz yerinde sizin kardeşiniz de olabilir, akrabanız da olabilir, çocuğunuz da olabilir. Lütfen duyarsız kalmayalım. yüzde seksen kampanyası tamamlandı. yüzde yirmilik bir kısım kaldı. Da hep birlikte elimizden gelen imkanlarla yardımcı olalım. Bunu diyerek e, başladık programa. İnşallah bizim de faydamız olur kardeşimize. Maçlara başlayalım. İlk maçımız Beşiktaş Alanya. Spor Toto Süper Lig'in yirmi birinci haftasında Beşiktaş Vodafone Park'ta Corendon Alanyaspor üç sıfır mağlup etti. Karşılaşma Yaşar Kemal Uğurlu'nun düdüğüyle başlarken Beşiktaş maça çok hızlı başladı. altı yüz yetmiş yedi gün sonra Vodafone Park'ta forma giyen Aboubakar karşılaşmanın ikinci dakikasında gole çok yaklaşırken siyah beyazlı ekip Cenk Tosun ve Muleka'yla da Alanyaspor kalesinde tehlikeler yarattı. Cenk Tosun tarihe geçti. Oyunu deplasman ekibinin yarı sahasına yıkan Beşiktaş dakikalar on dokuzu gösterdiğinde penaltı kazandı ve topun başına geçen Cenk Tosun takımını bir sıfır öne geçirdi. Vodafone Park'taki yirmi dördüncü golüne ulaşan Cenk Tosun yirmi üç gollü Larin'i geride bırakarak Beşiktaş tarihine geçti. Gol sonrası Alanyaspor ataklarını artırırken yakaladıkları fırsatlarda kaleci Mert Günok'u geçemedi ve ilk yarı ev sahibi ekibin bir sıfırlık üstünlüğüyle sona erdi. İkinci yarı ile istekli başlayan Beşiktaş'ta günün yıldızı ismi Cenk Tosun dakikalar elli gösterdiğinde Gedson Fernandes'in asistinde ceza sahasının sol çaprazından harika bir bitiricilik ile farkı ikiye çıkardı. Fernandes ligdeki asist sayısını dörde çıkartırken bu sayı aynı zamanda en üst liglerdeki en yüksek sayısı oldu. Dele Alli altı maç sonra ilk on bire döndü. iki sıfır iki sıfır geriye düşen Corendon Alanyaspor'da teknik direktör Farioli elli sekizinci dakikada üç değişiklik yapsa da elli dokuzuncu dakikada sahneye çıkan Dele Alli altı maç sonra ilk on birde başladı.
Maçta fark ceza sahasında pas arasını yaptı ve yaptığı vuruş defanstaki Alanyalı Leroy Fer diyerek kendi kalesine yaptığı vuruş ile fark üçe çıktı. Beşiktaş'ta sakatlanan Salih Uçan altmış beşinci dakikada yerini Necip Uysal'a bıraktı. Karşılaşmanın ilerleyen dakikalarında başka gol sesi çıkmazken Beşiktaş üst üste beşinci Süper Lig maçında da galibiyette uzanan taraf oldu. Bu sonuçla beraber Beşiktaş puanını otuz sekize yükselterek üçüncü sırada yer aldı. Beşiktaş gelecek hafta Fatih Karagümrük'e konuk olacak. Alanyaspor'da Sivasspor'u ağırlayacak. on birler verelim size. Beşiktaş'ın on biri kalede Mert Günok, defansta Tayfur Bingöl, Wellington, Tayyip Talha Sanuç, Musakku, orta sahada Gedson Fernandes, Salih Uçan, e, hücum hattında Muleka, Dellali, Cenk Tosun ve Abubakar. Alanya'nın on biri kalede Runarsson, e, Furkan, defans hattında Furkan Bayır, Leroy Fer, Fatih Aksoy, orta sahada Kandiyaş, Umut Güneş, Lusamba, Zinedine Ferhat, e, hücum hattında Efecan Karaca, Ahmet Aslan ve Cavallo. Sivasspor Adana Demirspor maçına geçelim. Adana Demirspor Spor Toto Süper Lig'in yirmi birinci haftasında Demir Grup Sivasspor'u iki bir mağlup etti. Sivas dört Eylül Stadyumundaki bakım çalışmaları nedeniyle Yeni Malatya Stadyumunda oynanan maçta Adana Demirspor'a galibiyeti getiren golleri Emre Akbaba ve Akintola kaydetti. Demir Grup Sivasspor'un tek golünü ise Isaac Kofi kaydetti. Ligdeki son beş maçında üç mağlubiyetini alan Sivasspor haftayı on sekiz puanla düşme hattında tamamladı. Rıza Çalımbay'ın ekibi otuz bir Ocak'ta Corendon Alanyaspor'a konuk olacak. Adana Demirspor ise puanını otuz yediye çıkarttı. Adana Demirspor iki Şubat tarihinde Fenerbahçe'yi ağırlayacak. on birler verelim. Sivasspor'un on biri kalede Ali Şaşal Vural oynuyordu. Defansta Alaaddin Okumuş, Caner Osman Paşa, Gutas, Uğur Çiftçi, orta saha Çıras, Isaac Kofi, Abdülkader Keita, Erdoğan Yeşilyurt, Yatabare ve Gradel. Adana Demirspor'un on birini sayalım. Kalede Ertaç Özbir, defansta Svensson, Mert Çetin, Semih Güler, Kevin Rodriguez, orta sahada Badou Ndiaye, Stambouli, Akintola, Henry Onyekuru, hücum hattında Yunus Belhanda ve Emre Akbaba. Ankaragücü Gaziantep maçına geçelim. Spor Toto Süper Lig'in yirmi birinci haftasında M K Ankaragücü ile Gaziantep Futbol Kulübü karşı karşıya geldi. Eryaman Stadyumundaki mücadeleyi Gaziantep Futbol Kulübü kazandı. Gaziantep Futbol Kulübü'ne galibiyeti getiren golleri kırk yedinci dakikada Djoboj'i ve doksan artı yedinci dakikada Figueiredo kaydetti.
Bu sonuçta M K Ankaragücü yirmi iki puanda kalırken teknik direktör Erol Bulut ile yollarını ayıran Gaziantep Futbol Kulübü dokuz maç sonra kazandı ve yirmi iki puan, puana yükseldi. Ligin yirmi ikinci haftasında Gaziantep Futbol Kulübü evinde Akataş Hatayspor'u ağırlayacak. M K Ankaragücü haftaya bay geçecek. on birleri sayalım. Ankaragücü'nün kalesinde Gökhan Akkan oynadı. Defans hattı Atakan Kaya, Çankaya, Ratkovic, Murkovic, Marlon. Orta sahada Lamin Diak, Emre Kılınç, Taylan Antalyalı, Tolga Ciğerci, Zayet ve Soya. Gaziantep takımının on biri kalede Günay Güvenç, defansta Kisyu, Tijoboja, Ertuğrul Ersoy, Halil İbrahim Pehlivan. Orta sahada Furkan Soyalp, Zetrovic, hücum hattında Mustafa Eskihellaç, Maxim, Markovic ve en ileri uçta Figueiredo. Hatay Trabzon maçına geçelim. Spor Toto Süper Lig'in yirmi birinci haftasında Trabzonspor deplasmanda Akataş Hatayspor'u da iki bir mağlup oldu. Karşılaşma Zorbay Küçük'ün düdüğüyle başlarken Bordo Mavili takım baskıyla başladı. Bakasetas'ın asistinde Enes Bardi ceza sahasında kafa vuruşuyla golü attı. Bardi kariyerinde bir ilki başardı. Bu gol aynı zamanda Avrupa'nın beş büyük ligi ve Süper Lig kariyerinde ilk kafa golünü Hatayspor'a atan Enes Bardi, Trabzonspor'un bu sezonki en erken golünü kaydetti. Gol sonrası ataklarını sürdüren Trabzonspor tehlikeli atakları yakalarken Atakaş Hatayspor'un kalecisi Erce kardeşleri geçemedi. on yedinci dakikada Akataş Hatayspor eşitlik golünü atsa da V A R kontrolü sonrası gol faul nedeniyle iptal edildi ve ilk yarıya deplasman ekibinin bir sıfır üstünlüğüyle sona erdi. Bertuğ Yıldırım'dan bir gol bir asist. İkinci yarıdaki değişiklikle başlayan Volkan Demirel oyuna El Kaabi ve Ruben Ribeiro'yu aldı. Değişiklikler sonrası etkin oynayan Hatayspor kırk yedinci dakikada önce El Kaabi ile skoru eşitledi ve sadece üç dakika sonra Bertuğ Yıldırım'ın harika kafa golüyle öne geçti. İlk golün de asistini yapan Bertuğ Yıldırım iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunun da aynı maçta hem asist yapan hem de gol atan en genç futbolcu oldu. Trabzonspor deplasmanda altı maçtır kazanamıyor. Karşılaşmanın ilerleyen dakikalarında Trabzonspor fırsatları yakalasa da başka gol sesi çıkmadı ve Atakaş Hatayspor kazanan taraf oldu. Bu sonuçla birlikte Trabzonspor altı deplasman maçında da galibiyette ayrılamazdı. otuz beş puanda kaldı Trabzonspor. Akataş Hatayspor ise beş maç e, sonra kazanarak puanını yirmiye yükseltti. Hatayspor e, hafta içi de deplasmanda Gaziantep'e konuk olacak. Trabzonspor ise Antalyaspor'u ağırlayacak. on birleri verelim. Trabzonspor'un on biri kalede e, Uğurcan, defansta Bruno Peres, Batra, Vitor Hugo, Eren Elmalı, orta sahada Siopis, Bakasetas, Yusuf Yazıcı, Bardi, Canini ve Gomez. Hatayspor'un on biri kalede Erce kardeşler, defansta Kamil Ahmet Çörekçi, Burak Bekaroğlu, Recep Burak Yılmaz, Ada Kubbe, orta sahada Bumen Ergün, Lobjanesse, Kaan Kanak ve en ileri uçta Bertu Yıldırım. Antalyaspor Ümraniyespor maçına geçelim. Spor Toto Süper Lig'in yirmi birinci haftasında Antalyaspor ile Ümraniyespor karşı karşıya geldi. Corendon Airlines Park Antalya Stadında oynanan beş gollü düelloyu Antalyaspor doksan artı üçte Freddy'nin attığı golle üç iki kazandı. Spor Toto Süper Lig'de oynadığı son altı maçta galibiyet çıkaramayan Akdeniz ekibinin üç puan hasretini uzatma dakikalarında bulduğu golle son verdi. İstanbul ekibi ise üst üste üç maçında da mağlubiyette ayrıldı. Bu sonuçta Antalyaspor puanını yirmi bire çıkartırken Hangi Kredi Ümraniyespor'da on dört puanda kaldı. Antalyaspor gelecek hafta Trabzonspor'a konuk olacak. Ümraniyespor ise Galatasaray'a konuk olacak. on birleri verelim. Antalyaspor'un kalesinde Leite oynayacak. Defansta Bünyamin Balcı, Veysel Sarı, Ömer Toprak, Güray Vural. Orta sahada Erdal Rakip, Fernando, Sinan Gümüş, Nakajima, Doğukan Sinik, en ileri uçta da Larsson oynayacak. Ümraniye'nin on biri kalede Orkun Özdemir, defansta Popov, Saki, Epureanu, Lenjani, orta sahada Oğuz Gürbulak, Kartal Kayra Yılmaz, Avanu, hücum hattında Geraldo, Umut Nayır, Bettalep. Giresunspor Galatasaray maçına geçelim. Spor Toto Süper Ligi yirmi birinci hafta karşılaşmasında Bitexen Giresunspor ile Galatasaray karşı karşıya geldi. Mücadeleyi dört sıfırlık skorla Galatasaray kazandı. Galatasaray galibiyeti getiren golleri kırk beş artı üçüncü dakikada Mertens, altmışıncı dakikada Leo Dubois, seksen sekizinci dakikada Milot Rashica, doksan artı altıda Yunus Akgün kaydetti. Icardi penaltı kaçırdı. Galatasaray'ın kırk dördüncü dakikada kazandığı penaltı vuruşunda Arjantinli forvet Mauro Icardi topun başına geçti. Ancak Icardi Bitexen Giresunspor kalecisi Onurcan Piri'ye takıldı.
Dubois beş yıl sonra tekrarladı. Sarı Kırmızıların ikinci golünü kaydeden Leo Dubois Mart iki bin on sekizden bu beri Nantes Marsilya ceza sahası dışından ilk golünü Bitexen Giresunspor filelerine gönderdi. Bu gol aynı zamanda Dubois'ın Galatasaray'da ilk golü oldu. Rashica merhaba dedi. Galatasaray'ın üçüncü golünü kaydeden Milot Rashica, Spor Toto Süper Lig'de sarı kırmızılı formayla ilk golünü kaydetti. onuncu kez galip. Galatasaray Bitexen Giresunspor karşısında aldığı galibiyet ile Spor Toto Süper Lig'de üst üste onuncu kez kazanmış oldu. Okan Buruk ise Spor Toto Süper Lig tarihinde Mustafa Denizli ve Fatih Terim'in ardından üst üste on maç kazanan teknik direktör oldu. Bu sonuçla birlikte Galatasaray puanını kırk sekize yükseltti ve Spor Toto Süper Lig'deki liderliğini sürdürdü. Bitexen Giresunspor ise yirmi bir puanda kaldı. Giresunspor e, gelecek hafta Kasımpaşa'ya konuk olacak. Galatasaray ise Ümraniyespor'u ağırlayacak. on birleri verelim size maçta çıkan. E, Giresunspor'un kalesinde Onurcan Piri oynadı. Defansta Hayrullah Bilezer, Kadir Seven, Arias, Alper Uludağ. Orta saha Ser Serginho, Sa Savicevic, Görkem Sağlam ve Bora Sainz oynadı. Hücum hattında ise Kuvas ve Bayiç oynadı. Galatasaray'ın on birini sayalım. Kalede Muslera, defansta Boye, Emin Bayram, Nelson Dubois oynadı. Orta sahada Torreira, Oliveira, Barış Alper, Kerem Aktürkoğlu kanatlardı. on numarada Mertens, en ileri uçta Icardi oynadı. İstanbulspor Kayserispor maçına geçelim. Spor Toto Süper Lig'in yirmi birinci hafta karşılaşmasında İstanbulspor sahasında Yukatel Kayserispor'u ağırladı. Mücadele dört ikilik Yukatel Kayserispor e, galibiyetiyle tamamlandı. İstanbulspor'un gollerini onuncu dakikada Loklo ve otuz ikinci dakikada Ethem kaydetti. Yukatel Kayserispor'un golleri ise on sekizinci dakikada Carlos Mane, elli ikinci dakikada Onur Bulut ve seksen üçüncü dakikada Emrah Başsan ve seksen dokuzuncu dakikada İlhan Parlak kaydetti. Goller frikikten geldi. Yukatel Kayserispor'da Onur Bulut ve Emrah Başsan'ın attığı goller serbest vuruştan geldi. İstanbulspor ağlarına iki frikik golü gönderen Yukatel Kayserispor Mart iki bin on altıdan Eskişehirspor iki gol, Akhisar iki gol bu yana bir Spor Toto Süper Lig maçında bu şekilde iki gol atan ilk takım oldu.
Bu sonuçta Yukatel Kayserispor yirmi yedi puana ulaşırken İstanbulspor on altı puana ulaştı. İstanbulspor Konyaspor'a konuk olacak gelecek hafta. Kayserispor haftaya bay geçecek. Defans on birleri sayalım. İstanbulspor'un kalesinde Jensen'in, defans hattı Oğuzhan Berber, Okan Erdoğan, Mehmet Yeşil, Ali Yaşar, orta saha Mahmudu Ba, Etemi, Muammer Sarıkaya, Roka, Topali, Eze. Kayserispor'un on biri kalede Bilal Beyazıt, defansta Onur Bulut, Macit Hüseyin'i, Kolovestios, Karol, orta saha Panyaro, Cardozo, Kemen, Karemi, Carlos Manuel maçına geçelim. Spor Toto Süper Lig'in yirmi birinci haftasında Başakşehir sahasında ağırladı. Konyaspor'u Berkay Özcan ve Deniz Türüç'ün golleriyle iki sıfır mağlup etti. Ligde oynadığı son yedi maçından beş galibiyet çıkartan Başakşehir çıkışını sürdürdü. Konyaspor ise Konyaspor ise İlhan Palut'un takımından ayrılışı sonrası göreve gelen Stefanic ile çıktı. üç maçta da galibiyet sevinci yaşayamadı. Bu sonuçla puanını kırka çıkartan Başakşehir üçüncü sıraya yükselirken yirmi yedi puanda kalan Araba Konyaspor sekizinci sırada yer aldı. Başakşehir e, Kayserispor'a konuk olacak. Konyaspor ise İstanbulspor'u ağırlayacak. on birleri verelim. Başakşehir'in on biri kalede Volkan Babacan, defansta Ömer Ali Şahiner, Luarte, Tuğba, Lima, orta saha Mahmut Tekdemir, Deniz Türüç, Aleksic, Berkay Özcan, Serdar Gürler, en ileri uçta da Okaka. Konyaspor'un on biri kalede Seyiç, defans hattı Cebrail Karayel, Adil Demirbağ, Fa-, Falvo, Cilerme, orta saha Soner Dikmen, Olcan Ülgün, Mikael Ak, Çekici, Bütücü, Diouf. Konyaspor'da Bütücü ve Amir, Amir Hacı Ahmetoviç takımdan ayrıldı. Bunlar önemli eksikler. Yerlerini doldurabilecek mi Konyaspor? Bekleyip görmek lazım. Fenerbahçe Kasımpaşa maçına geçelim. Fenerbahçe Spor Toto Süper Ligi yirmi birinci haftasında konuk etti. Kasımpaşa beş bir mağlup etti. Zirve takibini sürdürdü. Bu sezon bir Süper Lig maçında en fazla gol kaydeden oyuncu olan Valencia otuz yedi, otuz dokuz, elli iki ve altmış dokuzuncu dakikalarda, e, ağları sarsarken son golü doksan artı on üçüncü dakikada, e, Batshuayi söyledi.
Kasımpaşa'nın tek golü yirmi dokuz, yirmi dördüncü dakikada Fal'dan geldi. Öteki yandan e, Enner Valencia iki bin on birde Alex de Souza'nın Ankaragücü maçında attığı beş golün ardından bir maçta en çok gol atan Fenerbahçeli futbolcu oldu. Fenerbahçe bu galibiyetle puanını kırk dörde yükseltirken Kasımpaşa ise on dokuz puanda kaldı. Fenerbahçe Adana Demirspor'a konuk olacak gelecek hafta. Kasımpaşa ise Giresunspor'u ağırlayacak. on birleri verelim. Fenerbahçe'nin kalesinde Altay Bayındır. Defansta Ferdi Kadıoğlu, Samet Akaydın, Attila Szalai, Lincoln. Orta sahada Arao, Arda Gül, Arda Güler, Zayis, İrfan Can Kahveci. İleri uçta da Batshuayi ve Valencia oynadı. Kasımpaşa'nın on bir ise kalede Erdem Can Polat, defans hattı Tırpan, Ryan Donk, Grovak, Yasin Özcan, orta sahada Hayrettin Oviç, Eyselik, Fal, Münir, Ahmet Engin ve Bahoken oynadı. Ee, bu haftalık bizden bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.